Evde bir sorun yok. İyiyim, merak etme.
Senin sevgilin var. Senin benimle derdin ne?
Çünkü kıskanıyorum lan seni.
Biliyordum Devran. Biliyordum böyle olacağını.
Sahipsizler dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Vera ve Faruk'un işbirliği ne yazık ki umdukları gibi gitmeyecek. Onlar Azize ve Devran'ı ayırmak için çabalarken tam tersine birbirlerine daha çok bağlanmalarına sebep olacaklar. Vera'nın mutsuzluğu ve hayal kırıklığı öfkeye ve intikam alma duygusuna dönüşecektir. Faruk da bu konuda Vera'nın destekçisi olarak elinden geleni yapacak. Azize ve Faruk'u bekleyen zorluklar bunlarla sınırlı kalmayacaktır. Yavuz asla durmayacak, bu sefer Devran'a zarar vermek isteyecek. Diğer yandan Melis'in hamlesi Cemo'nun kalbini kıracak ve onu bu kararından vazgeçirmek için elinden geleni yapacaktır. Cevdet Baba ise her koşulda çocukların yanında durmaya devam edecek ve onları her zaman koruyacak. Devran Azize'nin kardeşleri ile her geçen gün biraz daha arayı düzeltecek ve ilerleyen bölümlerde Devran ve Azize'nin tatlı atışmalarına şahitlik edeceğiz. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sahipsizler dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.